Gece gökyüzünün dünyadan yüz çevirmiş gibi, her zamankinden daha karanlıktı. Yalnız bir toprak yol fısıldayan ormanın kenarından kıvrılarak ilerliyor. Görülmeyen yaratıkların çığlıkları, rüzgarda yumuşakça yankılanıyordu. Uzakta soluk bir figür belirdi. Kambur, titreyen ve yırtık bir beze sarılı minik bir yeni doğan tutan bir kadın. Gözleri ağlamaktan kızarmış, her adımıyla tökezliyordu. Adı Raziya'ydı. Köyün kenarındaki küçük gizli bir kulübede, daha birkaç saat önce doğum yapmış genç bir anne. Ancak çocuğunu sevgi ve umutla tutmak yerine, Raziya'nın kalbi korku ve umutsuzlukla doluydu. Zihnine kayınvalidesinin sert sözleri, komşularının yargılayıcı bakışları ve yoksulluğun acımasız gerçekliği musallat olmuştu. Bu çocuk bana mahvolmaktan başka bir şey getirmeyecek diye fısıldadı kendi kendine. Titreyen elleri inkar etmeye çalıştığı sevgiyi ele veriyordu. Bebek kıpırdandı. Ormanın sessizliğini bozan yumuşak bir hıçkırık, sanki yaşam için yalvarıyordu. Derin nefesler alarak Raziya ormana girdi. Uzun ağaçlar sessiz tanıklar gibi yükseliyor. Nemli toprak kokusu havayı dolduruyordu. Uzak bir yerde bir baykuş öttü. Yaprakların hışırtısı ormanın uyandığını izlediğini gösteriyordu. Sonunda küçük bir açıklığa ulaştı. Bacakları titreyerek diz çöktü ve bebeği soğuk çimenlerin üzerine koydu. Bir an tereddüt etti. Gözyaşları yüzünden akıyordu. Üzgünüm. Yapamam. Seni büyütemem diye hıçkırdı. Belki belki orman sana benden daha iyi bakar. Bebeğin alnına son titrek bir öpücük kondurarak döndü ve karanlığa doğru koştu. Çocuğunu arkasında bıraktı. Orman bir an sessiz kaldı. Sanki nefesini tutuyordu. Sonra bebek ağlamaya başladı. Sesi vahşi doğada küçük umutsuz bir çan gibi yankılanıyordu. Gölgede görünmeden gözler izliyordu. Parlayan, meraklı ve hepsi insanlara ait olmayan gözler. Ormanın kendi yaşamı vardı ve bu gece ona kırılgan yeni bir ruh verilmişti. Ormanın daha derinlerinde bir yerde yapraklar hışırdadı ve bir figür ağlayan çocuğa doğru hareket etmeye başladı. Yeni doğanın ağlayışları fısıldayan orman boyunca yankılandı. Korkun ve masumiyetin kırılgan bir melodisiydi. Ay ışığı uzun ağaçların arasından süzülüyor. Soğuk, nemli toprağın üzerindeki minik demetin üzerine gümüşü ışınlar saçıyordu. Etrafındaki orman hayatla dolup taşmış gibiydi. Hışırdayan yapraklar, çıtırdayan dallar ve yumuşak hayvan adımları geceye garip bir senfoni katıyordu. Orman boş değildi. İzliyordu. İlk gelen ürkek ve meraklı geyik oldu. Yavrusuyla birlikte bir anne geyik açıklığa yaklaştı. Burnu tuhaf yaratığı koklamak için seyiriyordu. Bu kadar küçük bir insanı daha önce hiç görmemişti.
Bebeğin minik parmakları havada sallanıyor. Yumuşak ağlayışları geyiğin durmasına, kulaklarının endişeyle seyirmesine neden oluyordu. Bir anne geyik boynunu eğdi ve bebeğin yanağını nazikçe yaladı. Sanki onu da korunmaya muhtaç başka bir canlı olarak tanımıştı. Sonra gölgelerden bir grup ağaçlardan aşağı sallandı. Çığlık atıp cıvıldayarak bebeğin etrafında daireler çizdiler. Genç bir uzanıp beze merakla dokundu. Bebek başını çevirdi ve ağlayışları arasında yumuşak bir ku sesi çıkardı. Maymunlar korkuyla dağıldıktan sonra onun bir zararı olmadığını fark ederek geri döndüler. Ancak ormandaki tüm gözler nazik değildi. Yoğun çalılıkların içinde bir çift parlayan sarı göz izliyordu. Bir çakal yaklaştı. Havayı koklayarak tanıdık olmayan koku tarafından cezbedilmişti. Orman sanki nefesini tutmuş gibi sessizleşti. Anne geyik sinirli bir şekilde ayağını yere vurdu. Yırtıcıyı uzak durması için uyardı. Maymunlar dallardan yüksek sesle çığlık atıyor. Çağrıları sanki ormanın yardımını çağırıyordu. Aniden rüzgar yön değiştirdi. Ormanın derinliklerinden alçak gürleyen bir kükreme geldi. Ormanın kralı uyanmıştı. Gölgelerden görkemli bir aslan çıktı. Altın sarısı yelesi ay ışığında parlıyordu. Gözlerini çakala dikti ve tek bir gürleyen kükremeyle korkak çakalı geceye doğru kaçırdı. Maymunlar sustu. Geyik dondu ve orman saygıyla eğiliyormuş gibiydi. Aslan yavaşça bebeğe yaklaştı. Minik ellerini kokladı ve alçak garip bir ses çıkardı. Kükreme değil, neredeyse bir kabullenme mırıltısı gibiydi. Orman yaratıkları için bu çocuğun artık aslanın koruması altında olduğu anlamına geliyordu. O gece hayvanlar bebeğin etrafında sessiz bir daire oluşturdu. Geyik yakın durdu. Maymunlar yukarıya tünedi ve aslan uzakta yatarak altın gözleri karanlıkta iki koruyucu fener gibi parlıyordu. Orman çocuğu kabul etmişti. Bu gece ölmeyecekti. Şafak ağaçların arasından süzülmeye başladığında bebek ağlamayı kesti. Yukarıdaki yapraklara baktı. Minik göğüsü huzurla yükselip alçalıyordu. Orman gizemli bir şekilde onun ilk evi olmuştu. Ancak orman tehlikeden yoksun değildi ve uzakta köyde fısıltılar başlamıştı. Birileri bir kadının gece ormana girdiğini ve bebekle birlikte hiç geri çıkmadığını görmüştü. Güneş ışığı fısıldayan ormanın yüksek dallarından süzülerek toprağı altın renkli yamalarla boyuyordu. Sabah kuşları cıvıldıyor. Nemli çimenlerin üzerinde yumuşak bir sis kıvrılıyordu. Gece boyunca onu koruyan orman yaratıkları uyandı. Anne geyik ilk önce yaklaştı. Hala nefes alıp almadığını kontrol etmek için onu nazikçe kokladı. Maymunlar ağaçlarda merakla ve oyuncu bir şekilde cıvıldarken, aslan gölgelerden izleyen kehribar gözleriyle sessiz bir koruyucu olarak kalmaya devam etti.
Bebek acıkmıştı. Yumuşak hıçkırığı ağaçlar arasında yankılanan küçük bir çığlığa dönüştü. Hayvanlar insan açlığını anlamıyorlardı. Ancak anne geyik sıkıntıyı hissederek eğildi ve yüzünü kokladı. Çaresizdi. Çocuğu besleyemezdi. Ancak sıcaklık vermek için yakında kaldı. Saatler geçti ve bebek tekrar ağladı. Doğa nazik olsa da doğa aynı zamanda acımasızdı. Süt olmadan hayatta kalamayacaktı. Ve sonra kader garip bir döneme çaldı. Ormanın diğer tarafında bir göçebe kabilesi yaşıyordu. Derin ormanlara nadiren gelirlerdi. Ancak o sabah Meyra adında genç bir kabile kadını ot toplamak için ormana girmişti. Zayıf bir ağlama sesini takip etti ve bir açıklığa rastladı. Mera dondu. Orman zemininde hayvanlarla çevrili insan bir bebek yatıyordu. Anne geyik başını kaldırdı ama koşmadı. Uzaktan izleyen aslan alçak bir hırıltı uyarısı verdi. Ancak saldırmadı. Sanki orman onun zarar vermeyeceğini hissederek Mira'nın dairelerine girmesine izin vermişti. "Ah küçüğüm," diye fısıldadı Mera. Diz çökerek. Minik kızı kollarına aldığında kalbi sızladı. Bebek hemen ağlamayı kesti. Bir insan vücudunun sıcaklığına tekrar sarıldı. Mera açıklığın etrafına bakındı. Hayran kalmıştı. Hayvanlar sadece onu izliyordu. Bir an için ormanın kendisinin ona kutsal bir görev emanet ettiğini hissetti. Çocukla birlikte aceleyle kabilesine geri döndü. Yaşlı kadınlar şok içinde nefeslerini tuttular. "Onu nerede buldun?" diye sordu biri. "Ormanda," diye fısıldadı. Mi yalnızdı. Hayvanlar tarafından korunuyordu. Sanki ormanın kendisi onu bir gece boyunca büyütmüştü. Köyden kimse aramaya gelmediği için kabile çocuğu tutmaya karar verdi. Adını Arya koydular. Rüzgarın şarkısı anlamına geliyordu. Çünkü onun ağlayışları Mer'yi ona götürmüştü. O günden itibaren Ari'nin hayatı orman kabileleri arasında başladı. Ancak vahşi doğayla olan bağ koparılamazdı. Sık sık ağaçların kenarına doğru emeklerdi. Orada anne geyik onu kontrol ediyormuş gibi görünürdü. Aylar yıllara dönüştükçe Ari orman toprağında çıplak ayakla yürümeyi, maymunlarla gülmeyi ve rüzgarın fısıltılarını dinlemeyi öğrendi. Diğer çocuklar gibi değildi. O kendisini bir zamanlar kurtaran yaratıklarla garip, sessiz bir bağ sahip olan bir orman çocuğuydu. Ancak kader hayatını sınamayı bitirmemişti. Ormanın dışındaki köyde söylentiler yayılmaya başlamıştı. Ormanda terk edilmiş ve hayatta kalan bir çocuk hakkında ve bir günah işlemiş olabilecek bir kadın hakkında söylentiler. Yıllar geçti ve Arya vahşi saçları, çevik ayakları ve ormanın sonsuz yeşilliğini yansıtan gözleriyle canlı bir genç kız oldu.
Kabile halkı arasında büyüse de kalbi her zaman ilk ailesi olan ağaçlara, nehirlere ve hayvanlara çekiyordu. Sık sık ormana girerdi ve orman onu eski bir arkadaş gibi karşılardı. Geyikler korkmadan yaklaşırdı. Maymunlar etrafında oynardı ve bazen onu izlediği gecenin bir hatırlatıcısı olarak aslanın uzak kükremesini duyduğuna yemin ederdi. Arya'yı ilk kurtaran kabile kadını Mera, onun koruyucu annesi olmuştu. Ona meyve toplamayı, şifalı otları tanımayı ve ormanın ruhlarına saygı duymayı öğretti. Bir akşam güneş batarken ve ormanı altın ve kırmızıya boyarken, Arya, yıllardır kalbinde sessizce yanan soruyu sordu. "Anne, ben gerçekten ormandan mı doğdum?" diye fısıldadı. Toprağa desenler çizerek Mera tereddüt etti. Kabile çocuğu bulduğu günü her zaman konuşmuştu ama ona acı gerçeği asla anlatmamışlardı. "Sen ağaçlardan doğmadın küçüğüm," dedi Mera yumuşakça. "Sen bir kadından doğdun. Seni oraya bırakan bir kadından." Bu sözler Arya'ya bir taş gibi çarptı. Küçük elleri titredi. Bıraktı mı? Sesi çatladı. Annem beni neden bıraksın? Beni istemedi mi? Mi ona sıkıca sarıldı. Bazen insanlar nefretten değil korkudan seçimler yapar. Belki başka seçeneği olmadığını düşündü. O gece Arya yıldızlı gökyüzünün altında yattığı uzak orman seslerini dinliyordu. İlk kez kalbinde bir boşluk hissetti. Nedenini bilme ihtiyacı. Bu arada ormanın ötesindeki köyde fısıltılar yayılmaya başladı. Yıllar önce bebeğini terk eden kadın Razia, bu yılların hepsini pişmanlık ve suçlulukla yaşamıştı. Tekrar evlenmişti ama kalbi huzursuzdu. Sık sık ormanın kenarına gizlice gidip sessizce ağlardı. Yeni doğanını soğuk çimenlere bıraktığı gecenin anısıyla rahatsız olurdu. Bir gün bir grup köylü kabile yerleşimi yakınındaki ticaretten döndü. "Ne gördüğüme inanamazsın," dedi biri. "Orman kabilesi arasında bir kız çocuğu var. Diyorlar ki bebekken bulunmuş, ormanda terk edilmiş ve hayvanlar onu korumuş." Razia'nın kalbi durdu. Eşarbını kavradı. Titriyordu. Bir, bir kız mı diye fısıldadı. Evet. Adam başını salladı. Şimdi yaklaşık on iki yaşında. Ormanın kendisi kadar vahşi. Raziye anında anladı. Kalbi hem sevinç hem de ezici bir utançla doldu. Ölüme terk ettiği çocuk yaşıyordu. O gece uyuyamadı. Karanlığa bakarak zihninde yankılanan bir yeni doğanın ağlayışlarını duydu. Gözyaşları yastığını ıslattı. Onu görmeliyim, diye fısıldadı kendi kendine. Görmeliyim.
Ertesi gün Razia ormana doğru yürüdü. Her adımıyla elleri titriyordu. Tesadüfen Arya nehirde yabani çilekleri yıkıyordu. Ayak sesleri duyduğunda başını kaldırdı. Hayvanların yumuşak adımları değil, insan adımları. Orada yüzü solgun, gözleri acı ve özlemle dolu bir kadın duruyordu. Arya başını eğdi. Meraklı ama temkinliydi. "Sen kimsin?" diye sordu. Razia ağzını açtı ama kelimeler çıkmadı. Tereddütlü bir adım atarken gözyaşları yanaklarından süzüldü. Ben ben seni arayan biriyim," dedi titrek bir sesle. Arya gözlerini kırptı. Göğsü anlamadığı bir hisle sıkıştı. Bu kadının gözlerindeki bir şey tanıdık geliyordu. Rüzgar sanki ormanın kendisi nefesini tutuyormuş gibi ağaçları hışırdatıyordu. Ve o anda Ari bilinçsizce geri adım attı. Kadına mı yoksa her zaman onu koruyan ormana mı güveneceğinden emin değildi. Arya'nın Razia ile ilk tanışmasından sonraki günler garip ve ağır geçti. Genellikle onun güvenli sığınağı olan orman şimdi düşüncelerini dinliyormuş gibi geliyordu. Her yaprak ışırtısı ona hiç tanımadığı annesiyle hayatını kurtaran evi arasında bir seçim yapmasını soruyordu sanki. Bir gece Arya nehir kenarında uzanmış suda titreyen ayın yansımasına bakıyordu. Sık sık kafası karıştığında yaptığı gibi ormana fısıldadı. "Neden şimdi?" diye yumuşakça söyledi. "Neden geri geldi? Ben ben mutluydum." Rüzgar ağaçların arasından nazik bir iç çekme gibi esti. Sanki ormanın bir cevabı yoktu. Ya da belki de seçimi ona bırakıyordu. Ertesi sabah Meyra Ari'nin sessizliğini fark etti. "Çocuğum," dedi Meyra saçına nazikçe dokunarak, "kalbin ağır. Orman sana yiyecek, güvenlik ve sevgi verebilir. Ama kalbinde sadece bir annenin doldurabileceği bir boşluk var. Bu yüzden ruhun huzursuz." Arya'nın boğazı sıkıştı. İnkar etmek istedi ama gözyaşları ona ihanet etti. Bu arada köyde Razia dağılıyordu. Her gece terk ettiği bebeği rüyasında görüyordu. Sadece şimdi ormanda ağlayan on iki yaşında bir kız görüyor ona. Anne diye sesleniyor ve sonra dönüp gidiyordu. İkinci kocası evden neden bu kadar sık ayrıldığını anlayamıyordu. Ormanda neden hayatını riske atıyorsun, diye çıkıştı bir akşam. "Çünkü kalbim orada yaşıyor," diye fısıldadı. Karanlık ormana doğru pencereden bakarak gizlice nehrin yakınına yiyecek giysi ve küçük süs eşyaları bırakmaya başladı. Umarım Arya bunları sevgi nişaneleri olarak kabul ederdi. Bir akşam yağmur mevsimi başlarken gök gürledi ormanın üzerinde. Arya nehrin yakınında dolaşıyordu ve yağmurda bekleyen, sırılsıklam, titreyen ancak ayrılmayı reddeden Razia'yı gördü. "Hasta olacaksın," dedi Arya keskin bir sesle bir ağacın arkasından çıkarak. Razia döndü.
Yüzü sevinç ve acı karışımıyla aydınlandı. O zaman hasta olayım. Eğer bu sana ne kadar ihtiyacım olduğunu görmen için gerekiyorsa. Arya dondu. Bu sözler göğsüne bir şimşek gibi çarptı. Bana ihtiyacın mı var? Diye fısıldadı Arya. Soğukta ağlayarak bıraktığın gece bana ihtiyacın vardı. Yağmur daha da şiddetlendi. Razia çamura diz çöktü. Elleri titriyordu. Bir korkaktım. Yıkılmıştım. Utancımı seni silerek silebileceğimi düşündüm. Ama yüzün bir gün bile ruhumdan gitmedi. Lütfen. Lütfen şimdi senin annen olmaya çalışmama izin ver. Hayatımın geri kalanını affetmeni kazanmak için harcamam gerekse bile. Arya'nın gözyaşları yağmurla karıştı. Orman hayvanları sessizce belirmeye başladı. Dallarda maymunlar, açıklıkta bir geyik ve nihayet uzakta altın gözleri izleyen yaşlı aslan. Orman bu buluşmayı yargılıyordu ve Arya iki dünyanın omuzlarına binen ağırlığını hissediyordu. Yağmur yavaşladı ve Arya'nın kalbi nihayet açıldı. Öne doğru bir adım attı ve fısıldadı. Seni nasıl affedeceğimi bilmiyorum ama artık senden nefret etmek istemiyorum. Razia'nın hıçkırıkları hayatında ilk kez Arı'yı kollarına çekerken ormanı doldurdu ve orman kendi sessiz yoluyla bu kırılgan barışı kabul etti. Güneş batarken orman altın ışıkla dolup taşıyor. Ağaç tepelerini kehribar ve kızıl tonlarına boyuyordu. Arya nehir kenarında dolaşıyor. Çıplak ayakları nemli yapraklara değiyor. Küçük sepeti yabani mangolar ve böğürtlenle yarı doluydu. Hayat Razia'nın onu ilk kez tutmasına izin verdiği günden beri farklı hissediyordu. Bir zamanlar sadece pişmanlığın bir gölgesi olan kadın şimdi sık sık geliyordu. Küçük hediyeler getiriyor, kabileye yardım ediyor ve ormanın ritimlerine saygı duymayı öğreniyordu. Arya iki dünyaya ait olmanın ne demek olduğunu öğreniyordu. Biri rüzgar ve nehirlerin, diğeri kan ve sevginin. Yumuşak bir esinti, ıslak toprak kokusunu ve akşam cırc böceklerinin cıvıltısını taşıyordu. Uzak bir yerde yaşlı aslan kükredi. Arya'yı her zaman güvende hissettiren alçak, koruyucu bir çağrıydı. Meyra'nın ona öğrettiği bir şarkıyı mırıldandı. Sepetine bir mango attı. Ancak bir başkasını almak için eğildiğinde, nehirdeki bir dalgalanma gözüne çarptı. İlk başta sadece yüzen bir kütük olduğunu düşündü. Ama sonra su kabardı ve iki sarı göz yüzeye çıktı. Devasa ve sessiz bir timsah. E koyu suyla karışarak yaklaştı. Arya dondu. Orman ona tehlikeyi okumayı öğretmişti ve kalbi göğsünde bir davul gibi atıyordu. O kaçamadan nehir bir sıçramayla patladı ve ölüm çeneleri ona doğru fırladı. Ah he! Arya'nın çığlığı ormanı yardı.
Kuşları gökyüzüne uçuruyordu. Çok uzakta olmayan bir yerde Razia Meyra ile birlikte şifalı otlar topluyordu. Çığlığı duyduğu anda kanı ateşe döndü. "Bu arıya!" diye bağırdı. Her şeyi bırakıp çıplak ayakla çamurda koştu. Dallar kollarına çarpıyordu. Nehir kenarına vardığında gördüğü manzara nefesini kesti. Kızı bir ağaca sıkışmış. Timsah saldırıyordu. Su yağmur gibi etrafa saçılıyordu. Razia düşünmedi bile. Annelik içgüdüsü kontrolü ele aldı. "Hayır!" diye çığlık attı. Yerden kalın bir dal kaparak ileri atıldı. Timsahın burnuna vurarak tüm gücüyle salladı. Canavar tısladı. Kuyruğunu salladı. E, ama tekrar geldi. Razia ölümün çeneleriyle kızı arasında duruyordu. Elleri kanarken dizleri titreyerek tekrar tekrar sallıyordu. "Kaç Arya!" diye bağırdı. Ama arıya kaçmadı. Başka bir dal kaparak annesine katıldı. İki kalp bir gibi atıyordu. Nehir canavarıyla birlikte savaşıyorlardı. Sonra orman cesaretlerine karşılık verdi. Ağaçlardan maymunlar uludu ve çubuklar fırlattı. Bir geyik yeri dövdü. E yırtıcıya alarm verdi ve sonunda gürleyen bir kükremeyle e yaşlı aslan gölgelerden çıktı. Timsah tereddüt etti. Yırtıcı içgüdüleri ormanın kralının izlediğini biliyordu. Son bir tıslamayla nehre geri kaydı. A dalgaların altında kayboldu. Razia dizlerinin üzerine düştü. Titreyerek Arya'yı kollarına çekti. Islak saçlarını defalarca öptü. Hıçkırıyordu. "Asla bir daha sana başarısız olmayacağım," diye fısıldadı. "Seni bir kez bıraktım ama şimdi dünyanın seni benden almasına izin vermeden ölürdüm." Arya annesine sıkıca sarıldı. Göğsüne hıçkırarak ağlıyordu. O tek kalp atışıyla dolu anda aralarındaki son acı ve güvensizlik duvarı nihayet paramparça oldu. Kısa süre sonra çığlıklar ve aslanın kükremesiyle kabile geldi. Anne ve kızı çamurlu, titrek ama hayatta kırık bir kalbin iki parçası nihayet birleşmiş gibi birbirlerine sarılmış buldular. O gece kabile ay ışığının altında büyük bir ateş yaktı. Yaşlılar dualar okudu. Sevgisini sözlerle değil, fedakarlık ve cesaretle kanıtlayan bir annenin cesaretini kutladı. Aslan kuyruğunu yavaşça sallayarak uzaktan izledi. Sanki derin ormana kaybolmadan önce sessiz onayını veriyordu. Haftalar aylara dönüştü. Raziye ormanın kenarında e köy yolunun vahşi ağaçlarla buluştuğu yerde e küçük bir ahşap ev inşa etti. Sabahları kabile yerleşimini ziyaret etti.
ve Meyra'ya ot toplamada yardım etti. Öğleden sonraları o ve Ari ormanı birlikte dolaştı. Hayvanların ve ağaçların yollarını öğrenerek gün batımında nehrin kenarında oturdular. Taş atıp güldüler. Silüetleri altın suya karşı sıcaktı. Razia artık çocuğunu terk eden kadın değildi. Her zaman olması gereken anne olmuştu. Yıllar sonra oradan geçen gezginler, orman kızı Aria'nın hikayesini anlatırlardı. Hüznün çocuğu vahşi doğa tarafından büyütülen, affetme tarafından kurtarılan ve bazen alacak karanlıkta nehir kenarında yürüyen iki figür görürlerdi. Bir kadın ve kızı ele orman rüzgarda fısıldarken, ev doğduğun yer değildir. Ev sevginin seni sonunda bulduğu yerdir.